Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kilden tabak yapacağız. Çok pratik bir şekilde yaptım. Kurumasını beklemedim çünkü ben fırınladım. Fırında hemen beş dakikada kurudular ve direkt boyama işlemine geçtim. Şimdi size anlatacak olursam ilk başta ben tabağı küçük yapmak istedim. Siz kendi ne kadar yapmak istiyorsanız tabağın boyutunu ona göre bir parça alabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi küçük bir parça aldım elime ve biraz elimde yoğurdum. Açılması için biraz sertleşmişti. Daha öncesinde alıp bir bakmıştım çünkü içinden. Daha sonra su yardımıyla da biraz daha yumuşattım onu. Ve elimle ve bastırarak yuvarlak şekil vermek istedim. Çünkü yuvarlak bir tabak yapacağım. Biraz da böyle akrilik boyanın yuvarlaklığını kullandım. Biraz onunla açtım. Siz de oklavayla da açabilirsiniz ama oklavayla çok açılmıyor. Ben denedim. Daha sonra üzerine vereceğim şeklin kalıbını bastırdım. Pratik bir şekilde çıkması için yuvarlak verdim. Siz de yuvarlak yapacaksınız. Tabaklardan da yardım alabilirsiniz. Ben mumluktan yardım aldım ama. Daha sonra bu tabaktan herkeste vardır diye düşünüyorum. Arka tarafı böyle çiçekli gibi bir şey, böyle oyuntulu bir şekilde olduğu için onu kullanmak istedim. Hemen daha pratik olacağını düşündüm. Gerçekten de pratik oldu. Direkt hızlı bir şekilde şekil verdim çünkü. Daha sonrasında suyla beraber böyle çatlaklıklar oluşmaması için suyla beraber açıyorum. Mesela çatlaklık gördüğünüzde, yani çatlaklık derken yaparken fark edeceksiniz bazı yerler böyle kırılıyormuş gibi olacak. Oraları suyla beraber yapıştırabilirsiniz. Su kullanmaktan çekinmeyin. Suyla zaten açılıyor. Daha sonra ben böyle tabağın şeklini aldığı yerlerden parmaklarımla biraz daha düzelttim. Alt kısmına ben kanalımın ismini yazmak istedim. Böyle güzel olur diye marka gibi dursun istedim. Biraz da hem de hatıra kalmasını istediğim için bir şey yazıp koydum kenara ve ikinciye geçtim. İki tane yapmak istedim. İki tane göstermek istedim. Aslında aynı şeyi yapacağım ama tekrar bir kere daha başladım. Yine aynı şekilde bir küçük bir parça aldım kilden ve tekrar suyla açıp yoğurdum ve aynı şekli verdim.
İlk yaptığım gibi ikincisini de uyguluyorum. Bakın burada fark ediliyor biraz çatlaklıklar. Çatlaklıklar oluşunca direkt suyumuzu alıp parmakla beraber böyle üstlerinden yavaş yavaş geçerek onları kapatabilirsiniz ki kapatmanızı tercih ederim. Çünkü daha sonrasında kırılma yapmaması için daha iyi oluyor. Şimdi bunu da düzenliyorum. Bakın bu biraz daha böyle çatlıyor gibi oluyor. Çünkü bu hamurla bayağı bir oynadım ben. Yoğurdum falan. O yüzden biraz daha yumuşadı. Mesela bu çatlaklıkları, kenarındakileri su yardımıyla direkt böyle üstüne üstüne yavaş yavaş parmağınızla ilerletirseniz zaten o birbirine yapışacaktır. Şimdi gösteriyorum zaten. Ve yavaş yavaş üstüne doğru yapıştırmaya çalışırsanız gayet güzel bir şekilde yapışıyor. Direkt yani kırıldı diye bozmayın. Biraz suyla beraber yapıştırırsanız düzeliyor. Ve şekil verme işlemi sona erdi. Ben biraz daha böyle şekillendirmek istedim ama siz bunu yapmasanız da olur. Böyle göz ekledim, ağız ekledim. Bunu da böyle suyla beraber yapıştırabilirsiniz. Aşağıya doğru böyle parmağınızla su alıp birazcık böyle yapıştıracağınız parçaya doğru böyle ilerletirseniz zaten birbirine yapışacaktır. Direkt bakın gösteriyorum zaten. Ve yaptığımız tabakları bir fırın tepsisine aldım. yüz elli derecede bir on dakika, en fazla on dakika falan böyle altlı üstlü yaktım fansız olarak. Direkt kurudular, piştiler diyebilirim. Piştikten sonra çıkardım. Hiçbir kırılma olmadı. Gayet güzel gösteriyorum zaten. Hemen yani böyle bir anda pişti yani fark edince ben biraz daha uzun sürecek sanmıştım ama gayet kısa bir sürede piştiler. Hiç öyle yirmi dört saat beklememe gerek kalmadı. Daha sonrasında da öncelikle altlarına beyazla boyamak istedim. Hızlı bir şekilde burada da zaten gösterdim. Akrilik boya hızlı bir şekilde kuruduğu için hemen şekil verme işlemine de geçtim. Beyazla beraber biraz yeşili açıp daha açık bir yeşil elde ettim. Daha sonrasında da hızlı bir şekilde kenarlarından boyayıp böyle güzel bir şekil olmasını sağladım. Tabağın iç kısmına ben kaktüs çizmek istedim. Kaktüsü çok seviyorum çünkü kaktüs çiziminin nasıl olduğunu da kanalımdaki ilk videolardan bulabilirsiniz. Nasıl çizdiğini de göstermiştik. Daha sonra hızlı bir şekilde bir kaktüs çizimi yaptım. Önce kalemle yaptım ki hemen boyayla yapıp mahvolmasın diye. Daha sonra da üzerini yeşille boyayıp şekillendirdim. Ve kaktüs desen tabağımız hazır. Daha sonrasında diğer tabağa geçtim. Onu da biraz beyazla morla açıp lila rengine dönüştürdükten sonra kenarlarına boyadım.
Ve boyama işlemi bitti. Boyama işlemi bittikten sonra ve kuruduktan sonra su bazlı parlak vernik kullandım ben. Ama benim gibi böyle üstüne direkt bocalamayın çünkü çok fazla oldu. Az az alarak yaparsanız daha iyi sonuç alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok fazla olduğu için diğerini de uyguladım. Bunu da yaptıktan sonra tabağımız hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Boy boy boy.